Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel bir podcast yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kırmızı hap. Böylelikle Agah Bey ile R P Talks Podcast doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak sunucunuz Agah Bey ve yayınlarına davet edeceği sayısız konuk, yaşamlarını feminizm, müstakbel kedi anneleri ve beta erkeklere karşı savaşmaya adadılar. İşte karşınızda Red Pill Talks Podcast.
İçgüdüleri ne yazık ki büyük bir dengesizlik içinde erkeklerin dezavantajına kaymış oldu. Yani erkeklerden o içgüdüsel hareketi yapmalarını bekliyorlar ama kadınların içgüdülerini bastırıyorlar. Fakat emin olun en feminist kadın bile güçlü bir erkeğe itaat etmekten büyük zevk duyar. Şimdi baktığınız zaman yani e, bu içgüdü sadece erkeklerde var. İtaat içgüdüsü ise kadınlarda var. Yol gösterilmek istiyor kadın. Diyelim tam tersi oldu. Kadın kendisinin bir erkekten daha güçlü olmasını istemez. Yani öyle bir durum var ki adam ona itaat ediyor, kadın güçlü. Bir kavga esnasında kadın erkeği koruyacak. Hiçbir kadın bunu istemez. Hiçbir kadın ayrıca bir erkeğin ona itaat etmesini istemez. Ha, itaat eder. Belki kadın bir süre boyunca mutlu olacaktır. Pek çok evlilikte böyle zaten. Erkek kadına itaat ediyor evliliklerde. Emin olun kadınlar o erkeklere, kocalarına saygı duymuyorlar. Birlikte oldukları sevgililerine saygı duymuyorlar. Ve özellikle alfa dullarsa her zaman eski sevgililerini hatırlıyorlar. Eski birlikte oldukları insanları hatırlıyorlar ve belki bir gün geliyor o insanları da bırakıyorlar. Şimdi kırmızı hapı aldığınız zaman bu erkeğin bu koşullandırılmasını daha iyi anlamış olursunuz. Yani toplumda bunun sizden beklenildiğini, sen erkeksin, bunu yapmak zorundasını daha iyi anlamış olursunuz. Sizi hak etmeyen bir kadına bunu asla yapmak zorunda değilsiniz. Bu sizin göreviniz değil. Onun için sizin, toplum sizden bu şekilde kendinizi ateşe atmanızı bekler. Yine şu örneği vereyim. Bakın toplumda erkeklerin, özellikle genç erkeklerin değeri yok. Genç erkekleri savaşa yollarlar ölsünler diye. Bütün tarih boyunca böyle olmuştur. Kadınlar korunur. Ama eskiden kadınlar itaat ediyormuş, şimdi itaat etmiyorlar. Ama hala erkekler savaşa gidiyor. Olacak iş değil. Onun için tabii bu feminizm değişecek mi? Bu sosyal normlar değişecek mi? Asla değişmez. Sadece daha kötü olacak. Ama e, bir erkek olarak gücünüzü, imkanlarınızı, kaynaklarınızı sadece hak eden insanlara vermeniz lazım. Erkeğin kadından beklentisi budur. İtaat. Bir sistemde bir lider olur. İki lider olmaz. Kadın güç oyunlarıyla güçlü davranmaya çalışırsa sadece kavga dövüş ortamı olur. O zaman kadın erkek gibi davranmış olur.
Bunun arasındaki dengeyi çok iyi korumak lazım. Doğadan gelen ve doğanın bize verdiği içgüdülerle hareket etmek lazım. Kadının içgüdüsü de o şekilde olmalı. Erkeğin de içgüdüsü olmalı ama tabii kadınların içgüdüsünü dediğim gibi bastırmaya çalışıyorlar. Erkeklerin içgüdüsünü daha da pompalamaya çalışıyorlar.
Kırmızı Hap içeriklerine baktığımızda sağlıklı ilişkilerde kadının erkeğe itaat ve teslimiyetinin sıklıkla vurgulandığını görüyoruz. Peki itaat ve teslimiyet derken neden bahsedilmek isteniyor? Karınızı eve kapatıp kırbaçla dövmekten mi? Maalesef ataerkil bir geçmişten geldiğimizden dolayı çoğu insan ve özellikle çoğu kadın itaat ve teslimiyet kelimelerini duyduklarında bu onlara kötü şeyler çağrıştırıyor. Fakat en azından Kırmızı Hap minvalinde konuştuğumuzda böyle bir itaat ve teslimiyetten bahsetmiyoruz. Bu camiada kadınlar erkeklere itaat etmelidir ve teslimiyet göstermelidir diye çok konuşuluyor. Ama erkeklerin bunu nasıl başaracağını açıklamayı unutuyorlar. Öncelikle sırf bir erkek olduğunuz için kadınların size itaat etmesi gerektiğine inanıyorsanız büyük bir hak sanrısı içerisinde olduğunuzu söylememe izin verin. Kadınların size itaat borcu yok. Ama sizin de onlara bir ilişki ve sadakat borcunuz yok. Cinsel pazarda iki taraf da isteklerini karşılığında ondan beklenilen kriterleri karşılayarak alır. Kimse bir şeyi hak etmez. Herkes potansiyelinde olanı açığa çıkararak istediklerini elde eder. Biz erkekler güzel, çekici, ayartıcı ve feminen kadınları güçlü, cesur, yetkin ve onurlu erkekler olma kapasitemize göre, yani maskülenitemize göre elde ederiz. Kadınlar ise yüksek değerli ve tüm kutuları tikleyen erkekleri o erkeklerin beklentilerini karşılayabilme kapasitelerine göre elde ederler. Cinsel pazar değeriniz yükseldikçe karşı tarafa dayattığınız kriterler artar ve birlikte olduğunuz insanlar sizin cinsel pazar değerinizin bir yansımasıdır. Bu değerin bir karşılığıdır. Yani siz neyseniz tam olarak kendinizin karşılığını kendinize çekersiniz. Kısacası bir kadının size itaat edip teslim olmasının koşulu, sizin o kadının size itaat edip teslim olmaya değer göreceği bir erkek olmanızdır. Çoğu erkek bu kapasitede değil. Eğer bu kapasitedeyseniz zaten kadınlar size itaat ediyor ve teslim oluyor olacaklardır. Ama kadınların size bunu yapmadıklarından şikayet ediyorsanız muhtemelen çok büyük bir ihtimalle henüz o kapasiteye sahip olmadığınız içindir. Bu yüzden şikayet etmek yerine kendinize ve hayatınıza odaklanıp daha üstün bir erkek haline gelmelisiniz. Şimdi itaat ve teslimiyet kavramlarının doğru algılanışlarına bakalım. Öncelikle biz kırmızı hapta itaat derken neyden bahsediyoruz? İtaat, liderliği takip etmek anlamına gelir. Bunun için isteklilik temel koşuldur. Birini size itaat etmek için zorlayamazsınız. İnsanların size itaat etme ya da etmeme seçeneğinin olması gerekir. Aksi takdirde bu köleliktir. Ancak kölelerin itaat etmekten başka bir seçeneği yoktur.
Ve bir kadının sizin köleniz olmasını istemezsiniz. Bu her şeyden önce size bir hakarettir. Çünkü bu o kadının sizinle saf arzudan değil zorunluluktan birlikte olduğu anlamına gelir. Bir erkek olarak ilişkilerde başarının bir numaralı altın kuralı arzunun pazarlığının yapılamayacağı ilkesini benimsemektir. Kendinize size saf, müzakere edilemez, pazarlığı yapılamaz derecede kor ve ateşli bir arzu duyan kadınlardan azını layık görmemelisiniz. İlişkilerde gerçek ve sağlıklı itaat dinamiğini yaratan şey de kadının size duyduğu bu arzu olacaktır. İtaat, dominant ve egemen bir erkeğin liderliğiyle kadına ona itaat etme duygusu esinlemesi ve ilham vermesi ile olur. İtaat, kadının büyük bir isteklilikle sizin liderliğinizi takip etmek istemesiyle olur. İtaat, birlikte olduğunuz kadının size itaat etmeyi bir ödül olarak görmesinin sağlanması ile olur. Kadınlar zaten doğaları gereği doğru koşul ve şartlar sağlandığında itaat ve teslimiyet gösteren canlılardır. Bunu isterler, bu şekilde mutlu olurlar ve kendilerini böyle güvende hissederler. Fakat onu bu konuma konuşarak ve bir takım sözlerle ikna etmeye çalışarak getiremezsiniz. Çoğu erkeğin düştüğü hata budur. Hatta bu her şeyi daha kötü bir hale getirmenize bile sebep olabilir. Bunu davranışlarınızla ona göstermeniz ve onun size itaat etmeye esinlenmesini sağlamanız gerekir. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Bunun en büyük şart ve koşulu erkeğin ilişki odaklı olmamasıdır. Çoğu erkek daha herhangi bir kadınla ilişkileri başlamadan bile önce bir ilişki yaşamalıyım derdi ve beklentisi içerisinde olduklarından maça en başından bir sıfır yenik bir konumda başlıyorlar. Bir kadının size itaat etmesi için öncelikle sizin o kadından daha üstün bir konumda olmanız gerekir. Çünkü kadınlar neden kendileriyle aynı seviyede ya da daha düşük seviyede olan erkeklere itaat etsinler ki? Bunun bir mantığı yok. Bu üstünlük karşı tarafa daha az ihtiyaç duyan taraf olmanın üstünlüğüdür. Evet, bir kadınla olan ilişkinizde sizin o kadına, o kadının size duyduğundan daha az ihtiyaç duymanız gerekir. Bu sağlıklı ilişkilerin temel koşuludur. Fakat çoğu erkek ilişki odaklılığı ve daha doğrusu muhtaçlığıyla daha ortada bir ilişki bile olmadan o ilişkiye ihtiyaç duydukları bir konumla başlarlar. Bu da ilişkide üstünlüğü kadının ellerine verir ve dolayısıyla itaatı hak eden ve alan kadın olur. Siz değil. İlişkiler güzel şeyler. Bir erkek olarak mutlaka bir ilişki yaşamak isteyeceksiniz ve yaşayacaksınız da. Ama bunu yaşamaya ihtiyaç duymayın. İlişki, ilişkiniz olduğunda ilişkinizin olmadığı durumdan daha mutlu olmayın. Daha doğrusu mutluluğunuz ve hayattan aldığınız keyif bir ilişkinizin olmasına bağlı olmasın. Bütün bunlar sizin çabanızla ve yaptıklarınızla kendinize sağlayabileceğiniz şeylerdir. Kendi mutluluğunuz ve kendi hayatınızdan aldığınız keyfiniz sizin yaptığınız şeylere bağlıdır. İlişkim olursa olur, olmazsa da keyfime bakarım diye düşünün. Bir kadınla tanıştığınızda Hemen onunla ilişki kafesine girmektense bir süre eğlenip iyi vakit geçirmeye odaklanın. Erkeklerin doğal süreçte ilişki konusunda biraz daha dirençli olan taraf olması normaldir ve olması gerekendir. Bu doğal süreçte bu sürece uyum sağlayıp ilişki odaklı olmadığınızda bir ilişkiye girmektense eğer bir ilişki olacaksa bu ilişkinin kriterlerinizi karşılayan bir ilişki olmasına daha odaklanmış olacaksınız. Ve böylelikle bir kadına ilişki ve sadakat sözü sağlamanın karşılığında ondan itaat ve teslimiyet bekleyebilir ve bu konuda istekli olmayan kadınları tercih etmeyerek kendinize dair bir duruş yaratabilirsiniz. Bu duruş itaat ve teslimiyetin özüdür. Karşınızdaki kadına sizinle birlikte olmak için itaat ve teslimiyet şartını koyar ve bunun sonucunda olanlardan bağımsız bir şekilde duruşunuzu korursanız istediğiniz kadın sizi istemese bile bu öz saygınızı arttırır. Bu durumda kendinize istediğinizden daha azını layık görmediğinizi gösteriyorsunuz. Her şeyden önce zaten kendiniz buna inanmalısınız. Ve bunu başarmaktaki istikrarınızı koruduğunuzda kadınlar öz inancınızdan gelen liderliğinizi takip edeceklerdir. Ve size bilinçli bir şekilde ve isteklilikle teslim olmak ve itaat etmek isteyeceklerdir. Ve bundan keyif alacaklardır. Bunu keyif alarak yapacaklardır. Kadınlar ilişkilerde erkeklerin liderliğini takip ederler. Eğer bir kadınla bir ilişkiniz başladığında siz baştan itibaren o kadına sizin liderliğinin takip edilmeye layık bir adam olmadığınızı, sizin itaat edilmeye ve teslimiyet gösterilmeye layık bir adam olmadığınızı gösterirseniz, kadın bu öz inancınızı anlayacak ve bu inançla birlikte gösterdiğiniz liderliği takip edecektir. Yani aslında gerçek liderlik sizin kendinize dair olan öz inançlarınızla yapılan bir şeydir. Siz kendinizle ilgili neye inanıyorsanız o kadın o inancınızı anlayacak ve o inancın gerçekliğine göre hareket edecektir. İşte gerçek liderlik budur. Kadınlar bu liderliğe göre itaat ederler ve bu liderliğe göre teslim olmamayı ya da olmayı ya da olmamayı seçerler size karşı. İşte ilişki odaklı olmamanız bu yüzden çok önemli. Çünkü ilişki odaklı olmadığınızda sizinle yaşanacak bir ilişki kadınlar için bir ödüle dönüşüyor. Çünkü herkes sizden bir ilişki alamıyor. Sizden bir ilişki alabilmek için bir kadının bazı koşulları ve şartları yerine getirmesi gerekiyor. Ve bu doğal süreçte sizinle bir ilişki içerisinde olmayı diğer erkeklerden daha değerli yapan şey haline geliyor. Çünkü piyasadaki çoğu erkek ilişkiye odaklı ve ilişkiye aç. Kadınların bu erkeklerle bir ilişki içerisinde olmak için hiçbir şey yapmaları gerekmiyor.
Ve o kadınlar o erkeklerle birlikte olabilmek ve bir ilişki içerisinde olabilmek için hiçbir şey yapmaya gereksinim duymadan elde ettiklerinden o erkeğe tabii ki itaat edip teslim olmak istemiyorlar. Ve bu erkekler sonradan ilişkinin ilerleyen safhalarında itaat ve teslimiyet kabul et, e, talep ettiklerinde bunu bir zorbalık olarak algılıyorlar. Çünkü gerçekten de öyle. Bu biraz sınırlarınızı doğru bir şekilde nasıl çizersiniz ve kadına bir şeye zorlamadan ve onun sınırlarına saygı duyarak kendi sınırlarınızı nasıl korursunuz, yani çerçeveyi doğru bir şekilde nasıl korursunuz, bununla biraz alakalı. Bununla ilgili videoları da ilerleyen süreçte yapacağım. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz bu videoda anlatılanlarla ilgili? Lütfen yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Ve lütfen eğer bu videoyu, videoyu ve genel olarak videolarımı bir süredir izliyorsanız kanalı takip etmeyi ve videonun altında bulunan çan işaretini tıklayarak yeni videolarımızdan haberdar olmayı sağlamayı da unutmayın. Aynı zamanda şu an ekranda sağladığımız hizmetleri de görüyor olmalısınız. Bunlarla ilgili olan linkleri videonun altına mağaza linki adı altında bırakacağım. Oradan görebilirsiniz, ulaşabilirsiniz her şeye. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.